Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wild West'ten geldik yani. Bu ondan sonraki video. Arkadaşlar oradan şey dedik işte biz korku videosu geleceğiz dedik, girdik. Arkadaşlar yanımızda 4 kişi var. Arda var arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet sen varsın. Bir de Yağız var. Bir de ben Kadir var.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar.
Ya benim ismim.
Senin ismin?
Gelin gelin şu tarafa gidelim.
Oğlum Arda dedik ya. Beyler gelin.
Ha doğru ya.
Beyler bağırmak serbest.
<clears throat> Küfür yasak.
Öyle.
Aynen küfür yasak. Beyler Tıbim 2 bitirmeye çalışacağız. Gelin. Buradan.
Ben yoruldum, beni bekleyin.
Korkusuz.
Koşamıyorum.
Aa, oğlum ne ara yoruldun lan sen?
Oğlum biz aynı yere geldik.
Gelin.
Bir saattir koşuyorum valla. Doldu biraz.
Arkadaşlar eğer bu videoya...
Aha kapı.
Oo açın beyler. Eğer arkadaşlar bu videoya 10 ay 5 like gelirse kabus oynayacağız. Kapıya dayama. Beyler başka kapıdan gireceğiz sanırsam, gelin.
Nereye kayboldunuz lan? Lan neredesiniz?
<laughs> Buradayız oğlum, neredesin?
Oğlum ben buldum bir yerlere girdim.
Beyler Arda'yı kaybettik. He bak buradasın.
Heh gelin gelin.
Arkandayım ben.
Hayda.
Aa gelin buradan giriyoruz.
Beyler kapı şurada. Yo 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 buraya buraya. Orası açılmıyor.
Beyler kapı kilitliymiş, buradanmış. Beyler, gelin. Nerede?
Kapılar kilitli diyor. Ben
Aha buraya açık
Yanımızda.
gidiyorum, hadi bay bay.
mı?
Aa tamamdır beyler, bulduk, açın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oy hocam burası terk edilmiş.
Beyler buraya aç. Beyler buradan açılmıyor. Uuu beyler.
Dümdüz dümdüz. Bas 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 lan.
Beyler bu ara bu oyun Roblox'un en korkunç oyun seçildi ha.
Gel kapıyı buldum, kapıyı buldum, gelin.
Şey ya enerjinizi
Açıyorum,
Gel gel.
harcamayın fazla.
açtım.
Bu mu? Tamamdır gelin. Beyler burada canavar.
Aa.
Lan Yağız'ı kaybettik beyler.
Basketbol sahası.
Yağız'ı yediler.
Lan Yağız.
He.
Oğlum neredesin?
Valla dolapların aralarında geziyorum.
La dolaba oğlum buradayız, gel gel. Gel gel. <laughs>
Aa bu ne lan, burada yerde bir çanta var.
Boş ver çantayı. La kapatma la kapıyı. Gel.
Lan duvarda kanla help yazıyor.
Demek ki yardım edecekmişiz. Gelin beyler.
Kapıyı açsak mı ki, ne olur ne olmaz, ben korkarım.
<laughs>
<laughs> Ya ne alaka oğlum.
Gelin beyler, gelin gelin.
Kanka asıl kapatman lazım. Ben de açık olunca korkuyorum.
Beyler arkadaşlar bu video 25 dakika sürebilir.
Niye?
Yok.
Beyler kapı açılmıyor. Öbür kapı.
Oğlum bu ne lan, burada yol şey okyanus mu bura?
Buradaki kapı var. Gel buradaki kapı açılıyor. Burada kartı arayacağız. Kartı arayacağız.
Beyler anahtarı arayın.
Kartı arayacağız.
Beyler ben şu yosunların arasını arayabiliyorum.
Yosun tutmuş.
Lan nereye? Ha tamam şuradaymışsınız.
Buldun mu?
Beyler şu boşlukta olabilir bak.
Yerde de olabilir.
Diğer odada da olabilir.
Beyler gelin buradan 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 gelin.
Diğer odada da olabilir.
Gelin gördüm buradan. Gel buradan açın. Beyler dışarı.
Burası çıkış, yanlış geldik.
E oğlum dışarı geldik.
Beyler dışarı çıkacağız zaten.
Evet.
Dışarı çıkacağız dışarı. Dışarıdan bulacağız.
Lan kana bak.
Ya beyler havuza atlamak istiyorum. Niye atlayamıyorum ben?
E atlayayım ne olacak?
Atlayabiliyor, atlayamıyormuş.
Buradan beyler buradan.
Bakın beyler.
Buradan değil. Buradan. Beyler ne olmuş buraya?
Biz yanlış geldik bence.
Kanlı manlı. Beyler gelin. O Valorant.
Oy. Abi GTA 5 açar mı?
Kalk kalk, ben oturacağım, kalk. Beyler bu kağıtlar kimin?
Abi GTA 5 açıyor mu ya bunlar?
Ay bok kokuyor buraya, çıkın.
<laughs> Lan ne diyorsun?
Bay bay.
Neyse.
Lan nereye kayboldu?
Beyler anahtarı buldunuz mu?
Ben biraz daha araştır orayı. Hayır.
Hiç aha burada da yo. Olabilir burada.
Bence bunlar ilk girdiğimiz odada vardı o. Bence orada.
Aa beyler bir tane yer gördüm. Gelin buraya.
Sen bak oraya, ben başka bir yerleri arayacağım.
Aha buldum lan. Ha orada bir şey gözüküyor.
Nerede?
Ya beyler hiçbir şey yok,
Oha. Aha buldum buldum.
Beyler içeride değişik sesler geliyor.
gelin ya.
Ben kapıyı kapatıyorum. Bence içeri girmeyelim bir daha.
Anahtarı bulduk.
Beyler gidelim bence biz.
Anahtar bulunmuş.
Tamam.
Buldum anahtarı.
Beyler ben içeriye girdiğimde piyano sesi duydum. Girmesek olur mu? Ben kapıyı kapatıyorum.
Ben de duydum.
Oğlum girmeyin lan zaten. <laughs> Anahtarı bulduk bile.
Burası sıkıntılı mekan.
Beyler yürüyün bence. Koşmanız falan yenilensin mi?
Aynen enerjiyi harcama.
Ben koşuyorum ben.
Kanka kaçamazsın sonra. Bence enerjini yenile.
Ya kim bizi kovalayacak? Boş ver ya.
Boş ver Louis Gucci.
Rahatla ya.
Boş ver Louis Gucci.
Neyse gelin beyler. Aa beyler gelin.
Yanlış yeri mi açtık ki acaba?
Basement diyor.
Beyler basement'a gideceğiz, gelin.
Burası neresi?
Bu ne lan?
Selamına.
Ya
Oy,
Kalk.
oğlum terbiyesizler ya.
lavabo.
Tuvalete çöp bırakıyorlar, gelin.
Anne bakıyorsunuz? Gidin lan şuradan sapıklar.
<laughs> Beyler adam yapsın mı, gelin. Oğlum gel lan, kapıyı bulduk.
Tamam. Elimi de yıkamıyorum, boş verin ya, Allah Allah.
Oğlum bak elini yıkadan döverim. Neyse beyler gelin.
Nereye kaçtın lan?
Oo.
Euzubillahimineşşeytanirracim, siz gidin bence. <laughs>
<laughs> Gelin.
Ya oğlum ya korkak mısınız?
Buradan.
Evet ben karanlıktan korkan adamım. Ne diyorsun sen?
Beyler.
Bak ben bu çantayı görmüş.
Aa beyler gel gel Yağız gel.
Aha.
Burada bir şey var.
Lan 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 Yağız gel Yağız.
Lan kaç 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 kaç.
Isırır mı bu? Isırır mı bu? Isırır mı bu?
Isırın lan, kapıyı açın, kapıyı açın sidik gibi. Lan, lan kapıyı açın, kapıyı açın.
<laughs> Kapı kapandı, kapı kapandı. Açtım açtım gel açtım.
Oğlum siz ne kadar satıcı bir arkadaşsınız lan, Bırakıp gittiniz.
Lan!
Açın beyler.
Canavar gitti mi?
Gitti.
Ben kart aldım, haberiniz olsun.
Hı. Aç lan kapıyı.
<laughs>
Allah korkudan dur şuraya aç.
Elimde kart var. Oraya mı açacağım,
Ha.
Oğlum siz ne kadar satıcı bir arkadaşsınız lan.
bekleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Geçin oturun bakalım.
Aha ha.
Yüce Türk
O beyler buradan buradan
Gelin gelin.
milleti.
buradan.
Birisi geçti bu arada buradan.
O ne oluyor lan?
Lan.
Gördüm.
Aa tamam, korktuk.
Ben. Oo.
Aa beyler dümdüz gelin.
Beyler kanalizasyona geldik.
Beyler buranın sonu yok.
Beyler arkadan biri geliyor. Koşun koşun koşun.
Lan karşıda. Aynı canavar karşıda.
Boş ver ağlasın, bana ne lan.
Oğlum kırmızı oldu.
Gel buraya, sarılacağım sana.
Beyler bu kızı da sarın.
<laughs> Oğlum.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Peşimizden geliyor.
Eyzübillahimineşşeytanirracim.
Oğlum Yağız en arkada kaldı lan. Yağız gelsene oğlum.
Yok geliyorum geliyorum ben.
Beyler kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş, daha var.
Sıkıntı yok.
Açın beyler.
Ben girmem, siz girin önden. Ben niye giriyorum?
O gel gel.
Ana şehire geldik lan. Burası Japonya mı?
Aa.
Oğlum burası Çin Seddi lan.
Beyler Tokyo'dayız.
Ne Japon'u?
Beyler.
Burası.
Beyler.
Güney Kore bura.
Beyler çalabileceğiniz kadar her şeyi çalın.
Hadi beyler yağmacıları saldık.
<laughs> Yağmalayın beyler.
Allah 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 Allah.
Aha bu ev kırılıyor mu?
Millet bizi gördü kaçıyor la. Ha kim mi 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 diyor?
Beyler en sonda kapı var. Orayı yağ.
Oy beyler samuray olmaya gidiyoruz.
Aa beyler kılıç kaç. Kılıç kaç.
Allah!
Ananı avradı.
Allah Allah.
Oğlum o neydi?
O ne?
<laughs>
Abla bak bizi seviyormuş.
Geliyoruz mu?
Gel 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 gel.
İlk korkuyu ben yaşadım.
Oğlum altıma ettim.
Beyler ilk korkuyu Yağız
Ne oldu?
Ben açmam.
yaşadı beyler. Açın kapıyı.
Çok kötüydü o. Bu ne?
Aga ben direkt altta bastım.
Aa labirent. Bu ne? Yürü gidelim.
Yok da labirent değil. La beyler
Onu gördüğüm an
Labirent.
labirent
Aa resim
altta bastım.
değil.
buldum. Üf Çin'de lan bu.
Tanıyorum onu ben.
Aa beyler buldum.
O bizim amca oluyor.
Akraban mı?
Aa beyler amcaoğlunu bulduk.
Aha bir şey oluyor.
Beyler anahtarı buldum.
Aa. Ne neredesin?
Arkamda.
Beyler biri geliyor, biri geliyor.
Ne yapıyorsun lan?
Öldüm ben.
Ben de öldüm.
Ya ben de öldüm.
Korktum mu? Karı geldi kucakladı beni, tövbe tövbe.
Neredesiniz?
Lan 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 geliyor geliyor geliyor.
Sanki bana bir şey olmadı. Sizin arkanızdan ben yedim o korkuyu.
Neyse geliyor geliyor. Lan geliyor buraya.
Lan neredesiniz?
Beyler bakın bu karı sapık kucaklıyor milleti.
Lan neredesiniz?
Dikkatli olun.
Beyler bu ara altıma bir şeyler yaptım ama neyse.
Beyler bu kadın kucaklıyor, haberiniz olsun, dikkatli olun.
Evet.
<laughs>
Beyler
De ben şu an
Karı geliyor, karı geliyor, karı geliyor, karı
anahtarı buldum.
ne, ne
geliyor, karı geliyor.
Beyler kaçın, karı geliyor.
anahtarı?
Karı geliyor.
La basın.
Lan bu ne lan?
Anahtar mı? Anahtarı al, anahtarı al.
Neredesiniz?
Anahtarı buldum.
Enerjini yenile.
Kanka ben oranın kapısında bekliyorum, yemin ederim o göt yok bende, gezemem.
Geliyor geliyor geliyor, saklan saklan.
Neredesiniz?
Şarkı söylüyor lan bu.
Anahtarı buldunuz mu?
Bulduk. La saklan.
Yağız, Yağız bu tarafa, Yağız arkandayız.
Orada bekliyorum anahtarlı yer.
Lan düştü düştü düştü.
Anam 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 anam.
La saklan saklan.
O neydi lan?
Beyler saklanın.
Beyler karı türkü söylüyor, dikkatli olun, çok güzel türkü söylüyor vallahi türküyü kaptırıp ölmeyin sonra.
Çok körkü.
Aa beyler tamamdır
Çok
Öyle güzel söyledik.
beyler, ben gidiyorum buradan.
arkamdaymış.
Aa! Aa, karı geliyor. Karı geliyor.
Aa çıkışı buldum, çıkışı buldum.
Karı öldü. Karı öldürdü beni.
Koş koş koş.
La aç aç, koş lan koş.
Ben sizi bulana kadar yarım saat geçer.
Lan geliyor, koş geliyor.
Oğlum ben karıdan korkuyorum.
Ben sizi bulamayacağım he. Size kolay gelsin.
Gel gel ben seni götüreyim bebeğim.
Aa.
La kaçtı.
Oo gördüm seni. Geliyorum.
Gel gel
Gel buradan.
Buradan mı?
bebeğim.
Ben anahtarı aldığımız yerdeyim.
Bebeğim gel. Oradan değil la gel, ben biliyorum yolu. Gel lan gel gel, ben yolu biliyorum.
Geliyorum gel.
Gelin.
Beyler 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 çıkalım çabuk lan şuradan, koş. Lan karı geliyor, karı geliyor.
Gördüm gördüm, kaçın geliyor vallahi.
Karı geliyor. Aç kapıyı, karı geliyor. Aç aç aç.
Of kaçtık.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan Yaz gel, Yaz gel, Yaz gel.
Açsana kapıyı.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Oh tamam kurtulduk.
Oh be.
<laughs> Beyler o neydi lan?
Kanka o karı vallahi bir patlatacak.
Karıyı bir gördüm. Karıyı bir gördüm. Esselam okundu, korktum. Bir baktım.
Hani beyler şey vardı ya. Bir tane karı vardı.
Bir anda beyaz melek gördüm etrafında.
Bu kim? Ha. Çin'e geldik beyler.
Beyler beyler biz niye buraya geldik? Biz mal gibi buraya geldik lan.
Ben niye gelmedim? Beyler ben gelmedim.
Ben arkadaşı beklemeye gidiyorum.
Arda ölürsün kanka, gel bence.
Gel.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Koş koş. Koş, öpecek bizi, öpecek. Geliyor, arkadan geliyor.
Ve yalan atma lan, burada güvendeyiz. Beyler beyler bu önde ağlıyor, iyi mi bu?
Şimdi. Korkan çocuk
Oğlum
Lan yine mi ağlıyor
adam.
ya dedesi vefat etmiş, ondan ağlıyordur.
lan bu? Oğlum en son türkü söylüyordu.
Gelin bir
Hiç üzgüne benzemiyor.
Korkan erkek olmaz. Yanından geçeyim.
dedesi vefat etmiş oğlum ya. Gelin bir bakak.
Abla. Selamünaleyküm abla.
Ablamın dedesi vefat etmiş. Dedesi.
Bak şimdi jumpscare atacak ha.
Fakir oç.
Tamam bitmişiz, tamam kurtuldum.
Beyler burada güven.
Evet, ne yapacağız şimdi biz burada?
Beyler burada güvensiz bu ara. Buradan bir tane beyler buradan bir tane eve girin, anahtarı bulun.
Önden Kadir abi gitsin. İbo.
Ben niye buluyorum, ben bulmam.
Aha beyler adamı buldum. Gelin gelin.
Neredesin?
Aa, amca, amca, amca dayın yaşıyor mu amca?
Selamünaleyküm dayı. Ne yapıyorsun?
Beyler. <laughs> Ay beyler buldum yolu, gelin.
Amca tıklatayım mı sana yine? Amca kapat amca, amca, amca bir bok
Beyler.
Gelsenize lan.
bilmiyorum. Amca ben Arapça bilmiyorum.
Amca.
Kanka biz adamla konuşuyoruz.
Amca, amca seni sikiyorlar.
Ya ne diyorsun? Seni daha önce göremedim.
Heh tamam.
Görmedin evet.
Gelin beyler gidelim.
Lan çıksana. Sıkıştım. Sıkıştım.
Selamünaleyküm.
Amca senin saçını...
La. Beyler Yağız kaldı.
Yo yo gelecek şimdi.
Beyler burada hiçbir bok yok. Geri dönelim bence.
Adama tıkanık kaldım.
Bence de.
Lan o ses neydi?
Hata.
Beyler ne yapalım ya?
Tuvalete gidelim.
Beyler ben kaldım.
Beyler anahtarı bulun, anahtarı.
Adama.
Beyler Yağız kaldı ya, Yağız'a yardım edin.
Niye? Bizi niye buluyoruz? Ben korkuyorum mesela. Ben niye buluyorum?
Heh bitti.
La hepinizi bul oğlum, bulun lan.
Gelin gelin buradan.
Beyler korkan çocuğu olmaz. Ben gidiyorum buradan. İlerliyorum.
Lali lali li lali li.
Aa beyler, beyler ben geri gidiyorum. Aa beyler anahtarı bulmuyormuşuz ki lan, dümdüz ilerleyelim.
Kapı arıyor zaten. Lan, lan iki tane var.
Abla.
Beyler karıdan iki tane var çoğalmış.
Bir sürü var, bir sürü var. Selamünaleyküm abla.
Oğlum
Kanka karı
Ay.
bunlar heykel.
çoğalmış haberiniz olsun, karıya
Heykel lan.
Abla bunlar senin akraban mı?
bakmayın.
Beyler bakın bunlar taş. Bu taşlardan biri gerçek.
Oğlum neredesiniz lan? Ben niye önden gidiyorum? Geç.
Ben hepsinden korkuyorum mesela, onu ne yapacağız?
<laughs> Ben de.
Aga bu taşlardan biri gerçek. Dikkat edin.
Öndeki pezevenk bence gerçek var ya, bakışına bak.
<laughs> Beyler arkanızdayım.
<laughs> Oğlum Kadir abi sen önden git. Boş ver.
Ben önden gitmem.
Ya beyler bekleyin lan enerjim.
Gençler arkada.
Biz niye gidiyoruz lan önden?
Sen geçsene önden.
Siz gidin Allah Allah, biz aramızda erkek.
Gençler herkes Kadir Alp'i itiklesin, git lan. Sen git önden.
Ya beyler korkuyorum.
Korkmuyor.
Allah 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 Allah.
Aa, aa,
Geliyor geliyor.
<laughs>
sapıttı teyze. Aa, çok korkuyorum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Nerede la bu?
Geliyor oraya.
Beyler koşun.
Yanağından öp.
Beyler.
Uzun burada birisi var.
Beyler bunlar bizi yükletir lan.
Kanka oradaki var ya, bunların
Lan.
Aa geliyor geliyor.
atası ama.
Beyler koşun.
Atasını bulduk lan.
Çok kötü.
Oha lan bu büyüklük ne böyle?
O atası hepsinin atası o.
<laughs>
Gençler neredesiniz? Beni bekleyin.
Beyler adamın soyacına bakın lan.
Adamın boyuna bak.
Öldüm öldüm bittim.
Beyler kadının soyacına bakın ya.
Adını soy ağacı hep aynı oğlum. Değişiklik yok. Hepsi aynı.
Beyler
Giydiği giysi bile aynı.
Biraz beklesenize.
13 dakika olmuş.
Biraz
Beyler bakın ben yukarı çıktım. Burada öldüremez.
beyler biraz bekleseydiniz ya.
Beyler arkadan geliyor bu.
Geliyor geliyor.
Neredesiniz?
Aa bismillah.
Aa geliyor.
Karı ısırır var ya karı. Ben bu karıdan korkuyorum.
Aa beyler geldik.
Neredesiniz diyorum. Kadir neredesiniz?
He. Aga biz kaçtık.
Ben öldüm.
Kanka dümdüz gel işte.
Allah ya duruyorum.
Kanka bak burada da kadınlar var. Dikkatli ol. Aa bak kadın evin içinde, evin içinde kadın.
Aa yukarıda beyler
Aa gerçeği camda.
Camdan bakıyor. Teyze geliyoruz teyze boğulma geliyor. Teyze öldürüyorlar. Hırsız hırkız girişi.
Beyler yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Kafam mı lan?
Evin içine mi girdiniz?
Orada gördük az önce zaten karıyı. Niye yukarı çıkıyoruz?
Kadir.
Efendim.
Evin içine mi girdiniz evin?
Evet
Aynen.
Tamam.
beyler burada biri var. Beyler burada biri var.
Sen varsın orada.
Beyler neredesiniz?
Bu ne lan?
Beyler geliyorum.
Beyler kafa koparacağız sanırım.
İlk çağının öpüşme makinesi.
Aa beyler buldum, gelin. Aşağı atlayın.
Ben gidiyorum.
Ya 2 dakika bekleseydiniz bari geldiydim.
Bekle oğlum bekle, geliyorlar.
Oğlum harbiden bekleyin yazık lan çocuğa. Heh tamam.
Lan. Oh selamlar.
Lan.
Oh.
Aa beyler bakın burası bakın beyler aynen burası çok zor.
Hadi. Çok zor. <laughs>
Burada beyler burada
Hadi.
Kanka spoiler verme.
tamam. Beyler buradan bir tane anahtar bulacaksınız. Şuradaki beyler anahtar bulacaksınız. Tamam lan.
Ay bismillah karıyı gördüm. Tövbe estağfurullah. Manyak karı.
O neydi?
<laughs> Beyler bu Spider-Man gibi üzerimize koşuyor.
Karı duvara çıkmış.
Yani
Gördüm.
Ne koşması, üstüme atladı benim.
Lan oğlum yazık lan, kaldıralım bunu.
Beyler.
<laughs> Teyze.
Teyzem
Dur.
Yaptı.
teyzem yardım
Konuşuyor.
Oğlum ne
ediyor.
Onu yaptı.
yapıyorsun?
Dur, onun yaptığı tek şey buydu.
<laughs>
Budu.
Lan ne yapıyorsun lan teyzeye?
Ya yediriyor. <laughs> Teyzem. Teyzem iyi misin teyzem? Teyzem Allah yardımcın olsun.
Dur, ne yaptı adam, ne yaptığını okuyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kim olduğunu sorabilir misin? Ben de biliyorum.
Eğer ben 2 dakika AFK'yim.
Tek bildiğim onun bir kötü varlık olduğunu.
İlerlemeyin, ilerlemeyin, ben 2 dakika AFK'yim, tamam mı?
Aa geliyor bu kanka, geliyor geliyor.
Lan bu Japonmuş. Kadın.
Ya.
Neymiş?
Kadın Japonmuş.
Japonmuş. Ya beyler Japon balığı bulduk ya.
Hey. Ne?
Beyler gelin gelin. Lan ne yapıyorsun karıya?
Dur he. Oğlum.
Oğlum nam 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 yediriyoruz işte.
Oğlum gelin asansöre binelim.
Oğlum.
Harbiden asansörden gideceğiz.
Ne?
Gelin.
Beyler bozulur bozulur ya, ben korkuyorum bundan.
Allah girdi. Gençler dikkatli olun. Kadın bir anda samuray çıkabilir ha, adam olun.
Ha git lan önden. Bu toto yok bende. Bu toto yok bende.
Kadın gençler, kadın bir anda samuray çıkabilir.
Önden siz gidin.
Oğlum kapılar yosun tutmuş.
Japonya.
Yok lan kapılardan birinde değil.
Oğlum. Ben senin arkanda kötü şeyler yapmıyorum biliyor musun?
Engel mi?
Beyler gelin buradan.
Nereden?
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
La gelmiyor.
Şaka yaptım.
Beyler çıkmaz yol buradan.
Bizi mi trollüyorsun aka ya? Burada bir Kur'an okurum hepiniz var ya.
<laughs>
Çok ezu bir besmele çekerim burada.
Aa geliyor.
Lan!
Ay karı geliyor, karı geliyor. Gel teyzem. Aa gitar çalıyor saza.
<laughs> Oğlum tekme attı lan.
Yanından geçtim, yanından.
Gitar çalıyor.
Neredesiniz?
Bağlama çalıyor karı, bağlama çalıyor.
Koş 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 koş.
Neredesiniz?
Karı arkamdan geliyor benim.
Oğlum karı bağlama çalıyor lan,
Gelin
La koş koş koş.
ne istiyorsun karıdan?
Kadir koş. Oğlum yanı lan siz niye o ya kadının tam önden geçtim, ben yanından geçtim, görmedi.
O karı çünkü sıkıntılı.
Beyler enerjinizi doldurun, enerjinizi doldurun. Burada ölüm.
Ben dolduruyorum.
Beyler geliyor bu. Beyler geliyor geliyor geliyor. Ha tamam gitti. Beyler burada örümcek karı var. Dikkat edin.
Gelin.
Aa. Beyler gelin.
Hadi gidiyorum. Gitti tek.
Beyler karı geliyor.
Oh be. Beyler rahatlatıcı müzik.
Karıyı siz kendinize çekin, ben yürümem lazım ondan. Karıyı size yolladım.
Beyler beyler.
Arda nerede lan?
Biz yukarı çıktık.
Beyler bu ara 18.
Lan, lan dur.
dakika olmuş burada.
Lan bir dur. Arkadaşlarımıza teki yok.
Ne? Neyse
Yok.
Ben
boş ver.
Boş ver.
yokum. Ben yokum. Ben yokum.
Neyse beyler, beyler durun.
Ben yokum.
La tamam dur beyler, arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Bundan sonra tekrar ikinci chapter gelecek bunun.
Tamam. Heh, gel.
Niye?
Evet arkadaşlar, abone olun, like atın ve yorum yapın.
Komutanım.
<laughs>
Artık beynim yandı.
Harbe mi oldu komutanım?
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bundan sonra ikinci şey gelecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse hadi görüşürüz.
Ve yorum.
Bay bay.